Annem. Kurban olurum güzel kızım. Asma şu yüzünü. Geçecek annem, geçecek. Hepsi geçecek.
Geçmiyor anne. Ne yaparsam yapayım geçmiyor. Aklımdan da kalbimden de atamıyorum Yağız'ı ben.
Siz odada ne konuşuyordunuz?
Niye bu evde olduğumu sordum.
Ya, o da senden vazgeçemiyor işte Eylül. O da seni aklından çıkaramıyor. Merak ediyor.
Kapının önündeki çizgiyi sordu.
Ha?
Anlamış bir şeylerin ters gittiğini. Ben de söyleyemedim işte.
Anlar tabii, anlar. Bence Yağız her şeyin farkında. Senin buraya kendi rızanla geri dönmeyeceğini o da biliyor. Aa, ondan geliyor soruyor.
Artık ne fark eder ki? Anne, az önce sevdiğim adam gözümün önünde nişanlandı. Birbirlerine söz verdiler. Artık her şey bitti.
İyi de yavrum.
Anne, artık bir anlamı yok. Yağız'ın benim bu evde zorla kaldığımı bilmesinin de bir anlamı yok. Onun beni unutması lazım. Benden umudu kesmesi lazım.
Biliyordum. Başka bir şeyler olduğunu biliyordum.
Yağız? Yağız nerede? Yine mi lavaboya gitti?
Kızım otur, gelir şimdi.
Ama epey oldu gideli, ben bir bakayım. Yağız! Sevgilim neredesin?
Lavabodaydım. Ne oldu?
Hiç. Dans edelim mi diyecektim. Ben nişanı taktık. Bir el ele göz göze dans edelim istiyorum.
Ne dansı kız? Oturun çayımızı içelim, sonra da kalkarız zaten.
Ay, Allah Allah Adnan. Bırak çocuklar ne istiyorlarsa yapsınlar. Aa.
Nermin.
Aa, bence de dans etmeden olmaz. Dur ben güzel bir müzik açayım şimdi, dans etsin çocuklar.
Aşkım, hadi gel dans edelim. Hadi kırma beni. Hadi gel hadi.
Hadi.
Nermin'cim şunların güzelliğine bakar mısın? Peri kızı gibi maşallah.
Nişanı da taktık. E hadi biz gidelim mi?
Raziye, ellerinize sağlık. Her şey pek güzel olmuş.
Ah Nermin'cim her zaman beklerim. Biz artık akraba sayılırız. Daha sık beklerim. Güzel kızım benim. Allah tamamını erdirsin. Bir ömür boyu çok mutlu olun inşallah.
Amin Raziye teyzeciğim, inşallah.
Müsaadenizle. Alo. Tamam, anladım. Hı hı. Evet. Evet. Şu an nişanım var da rahat konuşamıyorum. Daha sonra arayacağım.
Yağız, aşkım ne oldu? Kimmiş arayan, bir sıkıntı mı var?
Hiç memleketten bir arkadaş. Önemli değil.
Allah Allah. Yağız bu odaya niye girdi ki acaba?
Ah ne demek Adnan Bey, her zaman beklerim. Artık biz akraba sayılırız. Çıkın çıkın sık sık gelin.
Görüşürüz Raziye teyzeciğim. Her şey için çok teşekkür ederim. Bunca zamandır annelik ettin bana. Zor günümde yanımda oldun.
Canım benim, ne demek?
Senin sayende kendi yuvamı kuruyorum ben artık. Beni seven insanlar var yanımda.
Raziye teyzen kurban olur seni yaradana. Canım benim güzel kızım.
Raziye, çok sağ ol her şey için. Nuran Hanım, siz de sağ olun. Kalın sağlıcakla.
Ne demek? İyi geceler.
Eylülcüm, nikahı da beklerim. Kocanı da al gel.
Karıncalar için demek. İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.